Herkese merhaba ve Astro Delphi'ye tekrar hoş geldiniz. Bugün 2025 Ekim ayının astrolojisine dalıyoruz ve bunun burçlara göre bizi nasıl etkileyeceğini konuşmaya başlayacağız. Hepimiz çok yoğun geçen bir Eylül ayını geride bırakmak üzereyiz. Balık ve Başak hattında gerçekleşen tutulmalar bazı insanlarda hafif olsa da bazı insanlarda oldukça dramatik etkilerle birçok şeyi yerinden oynattı. Sanırım hepimiz için bu hayatımızın bir alanında inkar edilemez bir kapanış hissi yaşatırken başka bir alanında da yeni bir bölümün oluşmaya başlaması anlamına geldi. Tutulmalar doğaları gereği sarsıcıdır ve bizi eski alışkanlıklarımızdan çekip çıkararak yeni bir yöne doğru itmiş olabilir. Özellikle de kişisel kimliğiniz ile başkalarıyla olan ilişkiniz arasındaki denge üzerinde etkisini hissetmiş olabilirsiniz. Ekim başladığında ise kendinizi bu fırtınanın diğer tarafında bulacak, neyin sona ermesi gerektiğini daha net göreceksiniz. Her ne kadar bunun sonunda nasıl şekilleneceğini henüz tam olarak bilmiyor olsak da bu önümüzdeki döneme yer açmak içindi diyebilirim. Ekim ilerlerken Satürn artık sağlam bir şekilde Balık burcuna yerleşmiş durumda olacak ve 2026 Şubat ayına kadar da burada kalacak. Bu süreç önemli çünkü Satürn nihayet tamamen ilerlemeden önce bu alandaki son yoğun sınavımızda veriyor olacağız. Satürn burada bizden olgunlaşmamızı istiyor, sorumluluk almak, gerçeklerle yüzleşmek ve gerçekten önemli olana sadakatle bağlanmamızı vurguluyor. Eğer sağlığınız, kimliğiniz, ilerleme yolunuz ya da Balık burcunun sizin için düştüğü alanla ilgili bazı gerçeklerden kaçınıyorsanız şimdi onlarla doğrudan yüzleşmeye zorlandığınız bir dönemdesiniz. Satürn hayatı asla kolaylaştırmaz ama orada inşa ettiklerimizin gerçekten kalıcı olmasını sağlar. Tabii gerçekten emeği de veriyorsak. Sizden beklenen şey dayanıklılığınızı ve dürüstlüğünüzü yalnızca sözlerinizle değil, eylemlerinizle de kanıtlamanız olacak. Bu ağırlığı dengeleyen ise ay boyunca Yengeç burcunda yücelmiş halde bulunan Jüpiter'in getirdiği destek olacak. Satürn sıkıştırır ve daraltır, Jüpiter ise genişletir. Herkes için Jüpiter sevinci, yaratıcılığı ve en çok sevdiğimiz insanları harekete geçiriyor diyebilirim. Bu da bize ne kadar ciddi olursa olsun hayatımızda hala sıcaklığa, kahkahaya ve güzellik anlarına erişimimiz olduğunu da hatırlatıyor. Eğer son zamanlarda Satürn ya da tutulmalar nedeniyle daha ağır temalara çekildiyseniz, Yengeç'teki Jüpiter sizi hayatı yaşamaya değer kılan insanlara ve aktivitelere yeniden bağlamaya devam edecek. Bu geçiş yalnızca mutluluğu aramamızı değil, aynı zamanda günlük hayatımızda onu korumamızı da teşvik ediyor olacak. Çünkü bu hepimizin ileriye doğru adım atmak için gerçekten ihtiyaç duyduğu yakıt haline geliyor.
Son olarak Akrep Burcu'ndaki Mars ay boyunca bize kararlılık ve odaklanma da verecek. İlerleme kaydetme isteği güçlü olacak. Mars Akrep'te dikkatimizi dağıtan şeyleri kesip atmamızı ve gerçekten önemli olana hem yoğunlukla hem de stratejiyle yönelmemizi sağlar. Bu kişisel hedeflerinizde nasıl ilerlediğinizde, başkalarıyla bağlarınızı nasıl derinleştirdiğinizde ya da sizi tüketen şeyleri nasıl hayatınızdan çıkardığınızda kendini gösterebilir. Mars'ın Koç'taki ya da başka burçlardaki daha dengesiz ya da saldırgan enerjisinden farklı olarak Akrep'teki Mars kasıtlıdır. Size dayanıklılık ve direnç verir. Ekim'i yalnızca güçle değil, aynı zamanda stratejiyle yönetmemize de imkan tanıyacak. Ayın sonunda tutulmaların altımızdaki zemini sarsmasına rağmen şimdi inşa ettiğimiz temelin uzun vadede daha sağlam olmasını umabileceğiz. Genel olarak Ekim 2025 enerjisel olarak ivmeyi sürdürecek birçok değişimi beraberinde getiriyor. 6 Ekim'de Merkür Akrep'e giriyor ve aynı gün Koç burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu da harekete geçme ve çıplak dürüstlük atmosferi yaratıyor. Konuşmalar daha derine inebilir, sırlar açığa çıkabilir ve hepimiz artık daha fazla ertelenemeyecek kararlar almaya zorlanabiliriz. Bir hafta sonra 13 Ekim'de Venüs Terazi'ye geçiyor. Bu da ilişkileri yumuşatıyor ve doğru dengeyi bulmamıza da yardımcı oluyor. Aynı zamanda Plüton Kova'da da ileri hareketine dönüyor. Yılın başından beri yüzeyin altında kaynayan derin dönüşümleri de yeniden başlatıyor olacak. Enerji 21 Ekim'de Terazi burcundaki yeni ayla da zirveye ulaşıyor ve haritanızda terazinin bulunduğu alanda ilişkiler, anlaşmalar ve taahhütler için taze bir başlangıç sunuyor. Hemen ertesi gün Neptün tekrar Balık'a geri retro yapıyor ve hayatımızın o alanında içe dönük son bir yansıma sürecine de bizi çekiyor. Ardından Güneş Akrep burcuna geçiyor. Hepimiz kendimizi çok daha odaklı, kararlı ve hatta destek çağırmaya da hazır hissedebiliriz. İster arkadaşlardan, ister aileden, ister evrenden olsun destek isteyeceğiz. Böylece tüm bu enerjiyi Eylül sonrası tutulmaların dünyasında yönlendirebileceğiz. Bugünkü videolarda yükselen güneş ya da ay burcunuzu dinleyebilirsiniz. Hatta hepsini dinleyebilirsiniz ama her zaman önce yükselen burcunuzla başlamanızı öneririm. Çünkü bu geçişlerin sizi dünyada fiziksel düzeyde nasıl etkileyeceğini en iyi o gösterir. Ardından kariyer ve amaç için güneş burcunuzu, duygusal olarak ya da ev hayatınızda bu aylık değişimlerin size nasıl yansıyabileceğini görmek için de ay burcunuzu dinleyebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi içerikten keyif aldıysanız ve alıyorsanız daha fazlasını da duymak isterseniz kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi ziline basmayı lütfen unutmayın. Duyduklarınızı beğendiyseniz lütfen yorum bırakın ya da beğeni verin. Bu sayede etkileşim gerçekten algoritmaya yardımcı oluyor ve daha fazla astroloji meraklısına bu içeriğin dinlenmeye ve paylaşmaya değer olduğunu da söylüyor.
Öyleyse şimdi hazırsak 2025 Ekim ayına birlikte dalalım. Sevgili Terazi ve yükselen Terazi, Ekim ayı senin için hayatta oldukça pratik seçimlerine tutunmanı istiyor. Çünkü haritanda seni yöneten gezegen Venüs bu ay başrolde olacak. Venüs Başak Burcu'ndayken 12. evinde yer alacak ve bu da sana bolca sakinlik, dinlenme ve perde arkasında bazı düzenlemelerden fayda sağlayacak. Ama 13 Ekim'de Venüs Terazi'ye, yani senin birinci evine girdiğinde işte o zaman işler hızlanmaya başlayacak. İlgi odağı sana doğru kayacak, kendini savunman daha kolay olacak ve insanların sana daha olumlu tepki verdiğini fark edeceksin. Ay Güneş'in Terazi burcunda birinci evinde başlamasıyla açılıyor. Bu da kimlik, yön ve odaklanma üzerine ışık tutuyor. Ancak 22 Ekim'de Güneş Akrep burcuna, yani senin ikinci evine geçtiğinde vurgu para, kaynaklar ve özdeğer konularına kayacak. Eğer Venüs'ün hızına ayak uydurursan ve pratiklik açısından dengeyi göz önünde bulundurursan, Ekim ayı tutulmaların ardından sana somut bir istikrar ve biraz da sakinlik getirecektir. 1 Ekim'de Merkür Terazi burcundayken Yengeç'teki Jüpiter ile kare açı yapıyor. Bu da 1. evinle 10. evin arasında gerilim yaratıyor. Yani kişisel inançların ve mesajların profesyonel beklentilerle çatışabilir. İş konusunda neyi yapıp neyi yapamayacağını net bir şekilde belirlemen çok önemli olacak. Bu daha önce verdiğim bir sözü programına uygun hale getirmek, 3-5 farklı projeyi aynı anda yürütmek yerine tek bir yüksek etkili projeye odaklanmak ya da büyük bir lansmanı biraz ertelemek anlamına gelebilir. 6 Ekim'de Merkür Akrep'e, yani senin ikinci evine giriyor. Bu odak noktasını gelir, özdeğer, belki de para konularına, harcamalara taşıyor. Hayatındaki maliyetleri gözden geçirebilir ve gereksiz olanları iptal etmeye karar verebilirsin. Bir müşteri ya da iş ortaklıklarıyla daha adil şartlar üzerine müzakere edebilir, sözleşme koşullarını güncelleyerek nakit akışını daha düzenli ve adil bir hale getirebilirsin. Yine 6 Ekim'de Koç burcunda, yani senin 7. evinde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu ilişkiler, evlilik, müşteri konuları ya da sözleşmelerde bir karar noktasına işaret ediyor. Bir ortaklık üzerine netleşebilir, rolleri ve tarihleri belirleyebilirsin. Yeni bir sözleşme imzalayabilir ya da dengesiz bir ilişkiye son vererek enerjini gerçekten işleyen bir yöne yöneltebilirsin. 7 Ekim'de Merkür Akrep Burcu'ndayken Kova'daki Plüton ile kare açı yapıyor. Bu da senin 2. ve 5. evlerin arasında gerçekleşiyor. Yani flört, yaratıcı projeler ya da çocuklarla ilgili bazı masraflar gündeme gelebilir. Bir proje için telif ya da ücretleri yeniden konuşabilirsin. Çocukla veya bakım masrafları ile ilgili bir bütçe oluşturabilirsin. Ayrıca da romantik ilişkilerde para konularına çok net sınırlar koymak da gerekebilir.
11 Ekim'de Venüs Başak Burcu'ndayken Balık'taki Satürn ile karşıt açı yapıyor. Bu da 12. ve 6. evlerinde gerçekleşiyor. Dinlenme ve geri çekilme ihtiyacı iş yükü ve sağlıkla da çatışıyor. Yöneticin Venüs sana sınırlarını dürüstçe kabul etmeni söylüyor. Bu fazladan bir vardiyayı reddetmek, sağlığını etkileyecek ücretsiz işlerden kaçınmak veya günlük rutinlerinde işte diyetin olabilir, egzersiz olabilir, vazgeçilmez sınırlar koymak anlamına gelebilir. 13 Ekim'de Venüs Terazi'ye giriyor, yani senin birinci evine. Bu çok önemli çünkü Venüs senin yöneticin ve kendi burcunda. Tonun, özgüvenin, destek çekme becerin artacak. Dış görünüşünü yenileyebilir. Profesyonel profilini tazeleyebilir. Kendini savunma konusunda daha etkili olabilirsin. İnsanlar sana çok daha olumlu yaklaşacak. Bu tüm yükselen teraziler için harika bir dönem olacak. O yüzden mutlaka tadını çıkar. Aynı gün Venüs Balık'taki Neptün ile karşıt açı yapıyor. Bu 1. ve 7. evlerini etkiliyor. Venüs senin burcunda çok iyi olsa da bu açı senin tercihlerinle başkasınınkini birbirine karıştırabilir. Dolayısıyla taahhütlerde net kalmak çok önemli. İlişkilerde veya iş ortaklıklarında beklentiler netleşene kadar biraz beklemek gerekebilir. Yazılı belgeler, açık kurallar işini çok kolaylaştıracak. Belki bir partnerini fazla idealize ettiğini fark edecek ve sınırlarını yeniden belirleyeceksin. Aynı gün Plüton Kova burcunda, yani senin 5. evinde ileri hareketine başlıyor. Bu da aşk, flört, yaratıcılık, neşe ve çocuklarla ilgili uzun soluklu dönüşüm sürecini yeniden başlatıyor. Yan projeleri eleyip gerçekten önemli olanlara odaklanabilirsin. Daha sağlıklı flört şartları belirleyebilir ya da yaratıcı projelerde ilhamı somut sonuçlara doğru dönüştürebilirsin. 14 Ekim'de Venüs Terazi'deyken İkizler'deki Uranüs ve Kova'daki Plüton ile üçgen açı yapıyor. Bu da senin 1. 9. ve 5. evlerini birbirine bağlıyor. Yeni bir bakış açısı ya da tanışma seni bu alanlarda ileriye taşıyabilir. Doğru kitleyle buluşan bir sunum yapabilirsin. Yaratıcı bir projeni beklenmedik bir davette öne çıkarabilirsin. 16 Ekim'de Güneş Terazi burcundayken Yengeç'teki Jüpiter ile kare açı yapıyor 1. ve 10. evlerin arasında. Görünürlük yüksekken kendini daha fazla yorma. Tek bir önemli projeye odaklan, teslim tarihlerini yeniden düzenle veya sosyal davetleri reddederek kariyerine daha fazla özen gösterebilirsin. 19 Ekim'de Merkür Akrep'te Mars ile kavuşuyor. Bu ikinci evinde para, gelir ve maddi değerleri öne çıkarıyor. Daha yüksek bir ücret alabilir, bütçeni düzenleyebilir, gereksiz harcamaları iptal edebilir ya da ödemeleri netleştirebilirsin. 21 Ekim'de Terazi burcunda, yani birinci evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu kişisel hedeflere ve dünyaya nasıl göründüğüne dair yeni bir başlangıç. Küçük değişiklikler hızla büyük fark yaratabilir. Yeni bir rutin belirleyebilir, özgeçmişini belki güncelleyebilir ya da uzun vadeli tek bir kişisel hedefe odaklanabilirsin.
22 Ekim'de Neptün Balık burcunda retro hareketle senin 6. evine dönüyor. Bu sağlık, iş ve günlük rutinlerde belirsizlik yaratabilir. Çözüm, yapı ve düzene oturtmakta olacak. İş arkadaşlarınla süreçleri belki yazılı hale getirmek, günlük rutinlerini sağlamlaştırmak bu dönemde çok faydalı olur. Yine 22 Ekim'de Güneş Akrep'e, yani senin ikinci evine giriyor. Odak, para kaynaklar ve öz değer konularına kayacak. Bütçeni gözden geçirebilirsin, otomatik ödemeler ayarlayabilirsin, işlerini daha gerçekçi bir şekilde fiyatlandırabilirsin. 23 Ekim'de Güneş Akrep Burcu'ndayken Kova'daki Plüton ile kare açı yapıyor. Bu ikinci ve beşinci evlerinde para ve keyif, romantizm arasında bir sürtüşme yaratabilir. Belki çocuk bakım masraflarını gözden geçirebilirsin. Flört varsa onunla ilgili masraflar azaltılabilir. Ya da hobi harcamalarını düzenleyebilirsin. 24 Ekim'de Merkür Akrep'teyken Yengeç'teki Jüpiter ve Balık'taki Satürn ile üçgen açı yapıyor. Bu da 2. 10. ve 6. evlerini birbirine bağlıyor. Net planlar ve disiplin seni ileriye taşır. Haftalık bütçe düzeni oluşturabilir, iş yükünü sabit nakit akışı için yeniden planlayabilir ya da sağlığa yatırım yaparak kariyerini de güçlendirebilirsin. 27 Ekim'de Mars Akrep'teyken Yengeç'teki Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Bu da 2. ve 10. evlerini birbirine bağlıyor. İşte öne çıkabilirsin, yeni müşteri kazanabilirsin, zam alabilir ya da kariyerini destekleyen stratejik bir harcama yapabilirsin. Ay 29 Ekim'de Merkür Yay'a geçtiğinde ve İkizler'deki Uranüs ile karşıt açı yaptığında da kapanıyor. Bu 3. ve 9. evlerini etkiliyor. Yani yakın çevre, seyahat, eğitim, yayıncılık veya hukuki konular günlük düzenle çatışabilir. Ani bir seyahat planı değişebilir, içerik planı revize edilmeye ihtiyaç duyabilir. Eğitim ya da yolculuklar ertelenebilir. Bu durumda da esnek kalmak ve programlarını dikkatli şekilde güncellemek en iyisi olacaktır. İşte böyle Ekim ayı sevgili teraziler, size bol şans diliyorum ve lütfen yorumlara nasıl ilerlediğini de benimle paylaşın. Videoyu zaten buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Zaman ayırıp dinlediğiniz için de gerçekten teşekkür ediyorum. Özetle Ekim 2025'e girerken ve ayı tamamlarken aslında çok net görüyoruz ki bu ay tutulmaların ardından sadece akışta kalacağımız bir ay değil, bilinçli bir şekilde değişimlere yönelmek ayı olacak. Tutulmalar Eylül'de alanlarımızı temizledi ama şimdi odaklanmak, disiplin göstermek ve büyümeye yönelmek zamanı olacak. Bambaşka bir dönemdeyiz artık. Bitişlerle ve başlangıçlarla iç içe geçen bir sezondayız. Hepimiz hayatlarımızı gözden geçirmek, inşa ettiklerimizi rafine etmek ve bunu kendimize ait kılmakla aslında çağrılıyoruz.
Bu süreçte önemli olana bağlı kalırken de bir yandan değişim ve dönüşüme de alan açmayı unutmamalıyız. Eğer bu enerjiler zorlayıcı gelirse elinden gelenin en iyisini yap ve ayakların yere sağlam bassın. Sanırım bu ayı yalnızca daha güçlü değil, aynı zamanda nereye gittiğimizi çok daha net bilerek tamamlayacağız. Her zamanki gibi teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.